Onur Saylak'ın yönetmen koltuğunda, Haluk Bilginer'in de başrolünde olduğu Şahsiyet dizisinin 5 sene sonra gelen ikinci sezonunun galası olaylı geçti. Dizinin eski başrolü Cansu Dere kime neden küstü? Ortam nasıl gerildi? İşte detaylar.
Dizisinin galasında ortalık karıştı.
Gayet komik bir sezon bizi bekliyor diyebiliriz.
Cansu Dere kime bozuldu? Neden küstü? Konuşmasını neden yarım bıraktı?
Ben diğer ekip arkadaşlarımı bırakırsam onlar daha çok vakit geçirdi sette çünkü.
Rol arkadaşları Haluk Bilginer'i neden şikayet etti?
Haluk'tan şikayetçiyim çünkü duyduğuma göre eğer 3. sezon devam ederse...
Demet Özdemir'i kim bedava çalıştırıyor?
Ben genelde böyle şeylerden para almadığım için bunu bedavaya yapıyorum diyelim.
Bu itiraf Tolgahan Sayışman'ın başını derde sokabilir. Eşi Almeda Abazi'yi neden ekti?
Onu ektim açıkçası.
<laughs> Cansu Tosun ilk kez konuştu. Serenay Sarıkaya'nın annesiyle aşk yaşayan babası için ne dedi?
Böyle cevap vermek
Şöyle de haberler var.
Uğur'u kaybettikten sonra kabuğuna çekilmişti Mazhar Alanson. Şahsiyet'in galasına gelen ilk isimlerden biriydi Mazhar Alanson.
Vallahi Haluk Bilginer'le iftihar ediyorum.
Geçtiğimiz yıllarda Şahsiyet dizisinin ilk sezonundaki performansıyla Emmy ödülü alarak göğsümüzü kabartmıştı Haluk Bilginer.
I'd like to dedicate this award to my little daughter, Nazlı Bilginer, in the hope that one day she may choose acting as her profession. Thank you very much.
Emmy ödüllü Haluk Bilginer'i izlemek için ünlü isimler galaya akın etti. Tolgahan Sayışman da her zamanki gibi çekmiş siyahları gelmiş galaya. Kendisi de yeni projesi için hazırlanıyor.
Dün sete başladık, sete çıktık. Bugün ikinci günümüzdü.
Proje hakkında biraz bilgi alalım diyoruz ama Tolgahan Bey'in de kafası karışık.
O vallahi anlat desen anlatması çok zor burada şimdi.
Abazi'yi göremedik yanınızda Tolgahan Bey.
Direkt setten buraya geldim yetişebilmek için. Onu ektim açıkçası.
<laughs> Kızmasın daha sonrasında.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Bu açıklama Tolgahan Sayışman'ın başını derde sokar bizce diyoruz. Ve gecenin en ilgi çeken ekibinin yanına gidiyoruz.
Onur Saylak'a bayılıyorum.
Daha merhaba demeden oyunculuktan yönetmenliğe transfer olan ve harikalar yaratan Onur Saylak'a olan hayranlığını dile getirdi Pınar Deniz. Yanında rol arkadaşı Kaan Urgancıoğlu vardı.
Setten çıkıp geldiniz galiba.
Aynen.
Hocam da burada ama...
Bu benim Ceylin kıyafetim.
<laughs>
Gerçekten. Benim kendi kıyafetim eşofman olduğu için bunu <laughs> giymek zorunda kaldım.
Hayat verdiği Savcı Ceylin rolünden çıkamamış Pınar Deniz. Bu kadar konuştuk, bir bakalım kıyafetini alıcı gözüyle. Bu kez Pınar Deniz'in değil, Savcı Ceylin'in tarzını puanlayalım. Gömleği bedenine uygun. Pantolonunun boyu öyle uzun ki ablasından ödünç almış gibi. Kemerine bayıldık. Ayakkabılarıysa çok demode. Savcı Ceylin bizden sadece 4 puan alıyor.
Yani dünyada herkes beyaz, bir tek ben karayım ya.
Kızmayın sayın savcım, hemen değiştirelim konuyu. Evlilik hazırlıklarını soralım. Biliyorsunuz Kaan Yıldırım'la Pınar Deniz evlilik hazırlığında.
O zaman teşekkür ederiz, sağ olun.
Hem düğüne hem çocuğa diyelim.
Teşekkür ederiz.
İlerleyelim mi?
Yani böyle hani
Şöyle yavaş yavaş.
Söyleyecek bir şey söyleyecek. Hakikaten teşekkür ederiz. İşle ilgili konuşmuş olmuş olalım bu akşam.
Pınar Deniz kaçıyor ama baba olmak için gün sayan Kaan Urgancıoğlu da partnerine uyuyor. Ve oyuncular geliyor yavaş yavaş. Geçen sezonun başrolü Cansu Dere bu sezonun misafiri. Rol çalmak istemiyor. Onur Saylak'ın ısrarına rağmen oyuncu arkadaşlarını gölgede bırakmıyor.
Gel gel. Ben öyle gelmeyeyim, ayıp olur.
Haluk Bilginer el üstünde tutuyor Cansu Dere'yi. Ne de olsa onlar ezelden beri arkadaş. Önceki Cansu Dere'nin mikrofonlardan uzaklaştığı görüntüyü aklınızda tutun lütfen. Birazdan çok farklı olaylar gelişecek.
Attım hafızaya. Beyin bedava.
Biz o sırada sohbete başlayalım. Onur Saylak konuşurken de tek gözünüz Erdal Özyağcılar'da olsun.
Hikayeyi bulmamız, yazım süreci ve sonra bu güzel kadro, bu değerli oyuncular bir araya geldiler ve güzel, gayet sert, gayet komik bir sezon bizi bekliyor diyebiliriz.
Onur Saylak konuşurken Erdal Özyağcılar senarist Hakan Günday'ı mikrofonlara yakın yere getirmeye çalışıyor, ikna da ediyor.
Bir sezon bizi bekliyor diyebiliriz. Tabii ki çok heyecanlıyız. 5 yıl sonra
Böylece Cansu Dere tek kalıyor. İlk başta ben burada durmayayım diyen güzel oyuncu bu kez de çok dışarıda kaldığı için bozuluyor. Mimikleriyle de hoşnutsuzluğunu belli ediyor.
Bir sezon bizi bekliyor diyebiliriz. Tabii ki çok heyecanlıyız. 5 yıl sonra bir şey var etmek çok kolay değil. Ama bizim kadar çılgın.
Geçelim Haluk Bilginer'e. Usta oyuncu mum gibi erimiş adeta. O eski halinden eser kalmamış.
O eski
Vermiş bir de üzerine bıyıkları kesmiş Haluk Bilginer. Epeyce gençleşmiş gibi görünüyor. Kim der 69 yaşında diye bu delikanlıya?
Şimdi ben şahsiyete ya bayıla bayıla katıldım bundan ilk 5 sene önce. Senaryo okuduğum zaman hatta dedim ki ne olursa olsun başka ne iş varsa umurumda değil, ben bunu oynayacağım. Ve çok severek oynadım.
Emmy ödüllü büyük oyuncu Haluk Bilginer şimdi de Angelina Jolie ile bir filmin başrolünü paylaşıyor. Angelina Jolie'nin kulakları çınlatılıyor.
Haluk'tan şikayetçiyim. Çünkü duyduğuma göre eğer 3. sezon devam ederse ben onun karısı Mebrure'yi oynuyordum. Angelina Jolie oynasın diye ısrar ediyormuş.
Asla. Asla. Benim eşim bir tane. <laughs>
Ve sıra küskün yıldız Cansu Dere.
Yani bir şey söylerim, sürprizi bozarım diye çok giremiyorum konuya. O yüzden affedin beni, siz de göreceksiniz seyredince zaten. Ben diğer ekip arkadaşlarımı bırakırsam onlar daha çok vakit geçirdi sette çünkü.
Mikrofonun başına gelmesiyle gitmesi bir oldu Cansu Dere'nin. Tavrını devam ettirdi. Erdal Özyağcılar durumu hemen topladı.
Vallahi benim hayatım alt üst oldu. 3 ay, 3 ay alt üst oldu. Şahsiyetten böyle bir teklif geldi. Bana senaryo geldi. Hakan'ın senaryosu geldim, çarpıldım.
Elli pantolonu ve önünü açık bıraktığı gömleğiyle tarzına bir nebze şaşırdığımız Demet Özdemir de oradaydı. Çantası da gelin kesesi gibiydi.
Gençliğimi sığdırdım. Ya gerçekten
Bu gençlik neler sığdı içine. İlk o zaman hemen pası attınız.
heyecanlarım, umutlarım, <laughs> kariyer planlamalarım hepsi aslında küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten iltifat etmeyi çok iyi biliyorsun. Bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü ihtiyacımız var.
Bir süredir yalnız olan Demet Özdemir'in iltifatlar karşısında yüzü güldü.
<laughs> Sürekli röportaj verebilirim.
Tam bir Haluk Bilginer fanı çıktı Demet Özdemir. Angelina Jolie'ye seslendi hemen. Biraz kızgın gibiydi.
Angela, seni kıskanıyorum. <laughs> Ama bana daha yakın. Birazdan <laughs> şahsiyeti izleyeceğiz.
Hazır Demet Özdemir'i bulmuşken hakkında çıkan iddiaları da soralım. Malumunuz kendisi gezmeyi, eğlenmeyi sever. Bu noktadan hareketle mekan açmaya karar verdiği iddia edilmişti. Doğru mu acaba?
Kulüpçü oluyor dendi.
Olabilir mi öyle bir şey? <laughs> Yani öyle bir şey olmuyor. Sadece şöyle bir şey, hani sizi de ben bu konuda yalancı çıkarmak istemem. Hani hiç asla böyle bir şey yok da demek istemem. Çünkü çok yakın bir arkadaşım açıyor. Sadece ona ben manevi olarak tanıdıklarım vasıtasıyla destek olmak amaçlı bunu yapıyorum. Yani bir aslında sözleşmesel bir ortaklık olmadığı için bunu kabul etmiyorum. Yoksa zaten bütün arkadaşlarım, yani işletmeci olan arkadaşlarıma her zaman destek veriyorum. Aslında yeni açılacak bir yer olduğu için böyle bir haber çıktı yüksek ihtimalle. Çıkışa gelirsiniz artık.
Demet Özdemir mekan açacağı iddiasını yalanlar gibi başladı cümlesine ama sonunda kabul etti. Ama bu işten para kazanmayacağının da altını çizdi.
Ben genelde böyle şeylerden para almadığım için bunu bedavaya yapıyorum diyelim.
Biraz da aşk meşk konuşalım Demet Hanım. Gizli bir sevgiliniz olduğu iddia ediliyor.
Yok yok, hiç kimseye inanmayın.
Kime inanacağız biz?
Bana inanacaksınız tabii, ben yaşayan benim.
Size inanacağız.
Hayatımda hiç kimse yok. Zaten seninle geçen konuşmuştuk. Hala o sosyal çevrem devam ediyor. Hiç kimseyle bir problemim de yok. Şu anda çok yoğun bir tempodayım ve daha da gerçekleştirmek istediğim çok çok büyük, çok güzel hayallerim var. Böyle bir şey denk gelirse de gerçekten söylüyorum, saklamam. Herkes söyler biliyorum. Ama benim böyle bir şeye ihtiyacım yok, emin olun. Emin olduğum, güvendiğim ve ilişki diyebileceğim bir şey olduğunda sizinle gerçekten paylaşırım.
Demet Özdemir koşar adım salona doğru giderken haftalardır herkesin konuştuğu bir başka isim giriyor içeri. Malumunuz Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun'la Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan yasak bir aşka yelken açmıştı.
Cansu Tosun'un annesi Serpil Hanım yakın arkadaşıyla eşinin aşk yaşadığını öğrenince 35 senelik eşi Kenan Tosun'a boşanma davası açmıştı. Cansu Tosun'sa bu süreçte hep sessiz kalmıştı. Üstelik bu yasak aşkı daha önceden bildiği iddia ediliyordu.
En son yaşanılan Kenan Bey, yani babanız olan.
Oo, bir dakika bir dakika, arkadaşım önde.
Efendim bir açıklama yapsaydık, yani bu ilişkiden haberiniz olduğunu iddia edildi.
Eva bir dakika.
Haberiniz var mıydı?
Cansu Tosun geçen hafta soruları yanıtsız bırakmıştı. Bakalım bugün bir şey diyecek mi?
Annem ve babamla ilgili konuşmak istemiyorum çünkü ben kendi özel hayatımı hiç konuşan biri değilim. Kaldı ki annemle babamı konuşayım. Çok büyük saygısızlık olur. Herkes ne yaptığının kendi sorumlu hayatından.
Ve nihayet baklayı ağzından çıkarıyor Cansu Tosun. Haftalar sonra ilk kez bir soruyu yanıtlıyor. Annesini aldatan babasıyla görüşmeye devam ettiğini ve bir küslük olmadığını söylüyor.
Yok, olur mu hiç öyle şey? Babam o benim. Hiç öyle bir şey olmaz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.